program bir ses deneme, yeah. taklit yap ama deneme. <laughs> çalış çalış beni yeneme, <laughs> çok tatlı mama belene. <laughs> Boş saflara gelemem, <laughs> çünkü artık oldum fenomen. fenomen. Tatlı mı kırınç <laughs> mı bilemem, size jambon dizemen hemen. Size bark bark, size yok yok, çektim yine tiktok. Çaldı kapı ding dong, bir var ama bir yok. Size var var, size yok yok, çektim yine tiktok. Çaldı ama bir yok Karpuz koydum koynuma Engel çıktı yoluma Lezyar bekir yoluna Kız çok mu gitti zoruna Karpuz koydum koynuma Engel çıktı yoluma Lezyar bekir yoluna Kız çok mu gitti zoruna Bana neresin diyorlar evet. Diyarbakırlı'yım diyorum inanmıyorlar Allah Allah. Ne yapayım oğlum koynumda Karpuzdan mı gezeyim Bilimle yerim olsun Benim farkında mısın ya. Beni sorma. Ben değilim normal ay ay. Beni yorma. Paylanın sonma ay ay. Beni sorma. Ben değilim normal ay ay. Beni yorma. Paylanın sonma ay ay. Beni sorma. Ben değilim normal ay ay. Beni yorma. Paylanın sonma ay ay. Oynama en kaldı yoluma Lezyar geçir yoluma Kız çok mu gitti zoruna Tartıp koydum koynuma Engel çıktı yoluma Lezyar